Alkışlar Müjde Hanım'a. Nasılsınız Müjde Hanım?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Ya siz?
Daha iyi olacağım sizinle birlikte. Çünkü ilk iki yarışmacım da arzu ettiği sonuçlara ulaşamadı. Vallahi öyle.
Maalesef.
Bora Bey'den çok daha yüksek puanlar bekliyordum. Yalan değil. Ama Bora Bey'inki çok net bir şekilde basiret bağlanması ve çok büyük bir talihsizlikti. Vallahi öyle. İnşallah tekrar ederiz.
İnşallah.
Bir daha gelirler de bu sefer hak ettiği puanlarla ayrılırlar. Yeliz Hanım ne kadar güzel başladı.
Aynen.
Fakat sona doğru böyle bir yelkenler suya indi gibi. Fark ettiniz mi siz de?
Evet, kesinlikle.
Vasistas'tan sonra oldu o. Yine de yedi bin yedi yüz puan fena puan değil. Size yirmi bir tane harf alma hakkı bıraktı. Herhalde o kadar almazsınız.
Umarım.
Hadi hayırlısı bakalım.
sekiz bini geçeyim diye bekliyorum.
sekiz bini geçerseniz çok mutlu olur Yelda Hanım. Rahat rahat dokuz binini yapar. Siz bilirsiniz.
Tabii.
Biraz da kendinizden bahsedin efendim.
Tabii. E, Müjde Semerci ben, kırk yaşındayım. Evliyim. altı yaşında Kuzey Atı adında bir oğlum var. Ona da selamlarımı iletiyorum.
Buradan selamlar, saygılar.
Bizi izliyor, izliyordur. Severek de izliyor benimle birlikte. E, Trabzonluyum aslen. E, Ege Üniversitesi Tekstil Mühendisliği bölümü mezunuyum. Şu anda da özel bir şirkette çalışıyorum. İstanbul'da yaşıyorum.
Kolaylıklar dilerim.
Teşekkür ederim.
Hem İstanbul için, hem işiniz için, hem burası için ve uygundur derseniz de hemen başlamak isterim.
Tabii, başlayabiliriz.
Buyurun geliyor. Bir şeyin veya şeylerin kaç tane olduğunu belirtmek için kullanılan soyut birim.
Bir harf alayım.
Yapmayın yahu. Kaç tane olduğunu belirtmek için neye ihtiyacımız var?
Sayı.
Sayıya ihtiyacımız var. Hemen harfe tutunmayalım. Tamam mı? Gerekirse soruyu bir daha okuyalım.
Tamam.
Buyurun. İkinci kelimemiz Arapça kökenlidir. Vurma, dövme, hatta çarpma. Bu anlamlarda Arapça kökenli bir sözcük.
Bir harf alacağım.
Mesela o dört işlemdeki çarpma var ya, onun da eski dildeki adı.
Ezme, zap, darp.
Bir de vurma, dövme hukukta kullanılıyor. Darp. Gayet güzel. Beş harfli tek kelime. Müjde Hanım bulursunuz bunu. Hem de harf almadan bulursunuz.
Umarım.
Buyurun. Yeni yeni olgunlaşmakta olan şey.
Körpe, körpe,
Ne diyeceksiniz? İşte bunu diyeceksiniz. beş yüz puan. Ne güzel oldu. Beş harfli cevaplar bitmedi ama. Bu sefer de eş anlamlı sorusu. Görelim. İptidai. Bu sözcüğün Türkçe kökenli karşılığı neydi acaba?
İptidai,
Bunlar ne kadar iptidai koşullar. Şuraya bak.
zor,
İki tahtayı birbirine sürterek ateş yakıyorum.
İlkel,
İlkel beş yüz puan. İki kelimeden oluşuyor bu kalıplaşmış tabir. Yani bir söz dizisidir. Şöyle sorulmuştur. Konutlar, mülkler veya aile, çoluk, çocuk. Bu anlamlarda bir tabir.
hane gibi mi?
Konutlar, mülkler veya aile, çoluk, çocuk.
Konu. Bir harf alacağım.
Hani nokta nokta sahibi.
Ev. Ev. Ev.
İki kelime. Evi bulduk.
Ev halkı, ev.
Mm-mm, mm-mm. Nokta nokta sahibi. Nokta nokta sahibi adam.
Bir harf daha alayım. Ev bark.
Ev bark sahibi. dört yüz puan. iki bin oldu kasa. iki dakika otuz sekiz saniye var. Çok dengeli kullanıyorsunuz maşallah. Şimdi altı harfli cevapları bitirme zamanı. Tek kelimedir. Garip bir kelime çıkacak karşınıza fakat o sorunun içerisinde. Siz bilindik, yaygın kullanılanı bize söyleyeceksiniz. Önce soruyu bir görelim. Bedük de derler efendim. Çam ağacı salgısıdır. Nedir o?
Reçine.
Nedir o?
Reçine.
Reçinedir o. Şimdi ne yazık ki yaygın kullanılanı değil de Arapça kökenli olanını cevap olarak bize söyleyeceksiniz. Fakat biliniyor. Yani hafızalarda halen yer ediyor. Buyurun. Tutanak bu sözcüğün eski dildeki karşılığıdır.
Biliyorum ama aklıma gelmeyecek. Harf alayım. Tutanak. Tem izlemiştim.
Bizimkileri izlemiş miydiniz? Heh, Sabri Bey ne diyordu? Şimdi tutuyorum zaptı.
Bir harf daha alıp durduracağım.
Zabıt, zabıt.
Mez. Mazbata.
Mazbata beş yüz puan. üç bin yüz oldu kasa, iki dakika on iki saniye var. Süremiz çok güzel. Sürenizi çok iyi kullanıyorsunuz maşallah. yedi tane soru bitti. yedi soru bizi bekliyor. Başladığımızdan daha iyi durumdayız.
Ortadayız şu an.
Evet, tam ortadayız ve başladığımızdan daha iyi durumdayız. Öyle geldik buraya. Şimdi mutfakla aranız nasıl?
Çok iyi değil.
Deniz ürünleri,
Yani.
yani dur bakalım. Bilindik bir şeydir ama acaba damağınıza uğradı mı?
Bakalım.
Ekmek içi ceviz, zeytinyağı, sarımsak ve sirke ile yapılır. Deniz ürünlerinde yaygın kullanılır. Bu bir sostur. Ekmek içi ceviz, zeytinyağı, sarımsak, sirke.
Eşim olsa kesin bilirdi.
Bilir mi? Sever mi o?
Sever deniz ürünlerinde.
Midye tava filan.
Çok sever. Harf alacağım.
Midye tavaya can, can katar işte bu.
<laughs>
Neydi bu sosun ismi?
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istedik. Aceleye mahal yok. Aceleye mahal yok. Bulursun.
Tarato, tarator.
Neydi? Neydi?
Tarator.
Taratordu o sosun ismi. Şimdi geçmişte kalmış bir şey Müjde Hanım. Artık bu kadar samimi olmuyor alıcı ve satıcı. Bilmiyorum zamanın ruhu mudur, başka bir şey midir? Ama belki halen hani o sıcaklığı yaşatan mahallelerde görülebiliyordur. Bir bakın şöyle bir soru. Samimi bakkalların kimi zaman sakız vererek ödedikleri meblağ.
Veresiye.
Geri para üstü, gayet güzel.
Para üstü. Okey.
Soruyu okumadan cevap.
Uçtu gitti. Uçtu gitti. Doğru cevabı bulduk ya, o bize yeter. Bir buçuk dakika süre var. dokuz bin yapabilecek durumdasınız. Buyurun yeni soruya. Aceleye mahal yok. Ulaşım, konaklama, yemek, rehberlik gibi birçok ihtiyacı kapsayan seyahat organizasyonu.
Tur.
Tam Bora Beylik soru.
Tur gibi bir şey.
Nasıl tur ama işte?
Nasıl tur?
Ulaşım, konaklama, yemek, rehberlik hepsi içinde.
Hepsi full, komple.
Böyle bir şey olarak sunuyorlar.
Bütün. Full paket tur.
Ne?
Paket tur. Paket tur.
Paket tur sekiz yüz puan. Şimdiye kadar çıkan trafik tanzim işaretleri, trafik ah. uyarı işaretleri soruları zor muydu?
Yok, fena değildi. Benim de babam direksiyon <laughs> öğretmeni.
Öyle mi?
Şimdi bilemezsem.
Dur bakalım. Hafızanızı biraz zorlayacaksınız. Olabilir. Çünkü birkaç kişiye sordum, problem yaşadılar. Aslında pratik olursa insan olsa olsa ne olurla bile çözebilir bu hadiseyi. İki kelimeden oluşuyor. Onu unutmayın. Şöyle soruluyor efendim. Gizli buzlanma anlamına gelen trafik uyarı işaretindeki görsel figürü soruyorum size. İki kelime. Gizli buzlanma.
Kayan, ne, kayma,
Mm-mm, mm-mm. Buz.
buz, kar tanesi gibi bir şey mi?
Ne var orada? Ne gibi bir şey var?
Kar tanesi.
Ne yapacağız peki?
Basacağız. <laughs>
Durduracağız ki dokuz yüz puan birden versin. Tamam, çok güzel oldu bu iş. Gerisi daha kolay. Tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur efendim. Kişinin hakkında emniyet güçleri veya güvenlik kurumları tarafından dosya açılması. Mek makla bitiyor, tek kelimeden oluşuyor.
Sağ, sağlık kaydı.
Mek makla bitiyor, tek kelimeden oluşuyor.
Tek kelime. Kişinin hakkında.
Dosya açılması deniyor.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf, rahat edelim istedik. Ş harfi geldi. Tek kelimeden oluşuyor efendim, unutmayalım.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istedik ve durdurdular. Kötü yerden geldi.
Leşmek, taşlaşmak, fişle, fişleşmek, fiş, fişlenmek.
Keşke ilk harfi gelseydi. Fişlenmek yedi yüz puan. İki kelimeden oluşur efendim. Gayet basit bir sorusu vardı. Sondan bir önceki soru. Manilerle uçurulan bir kın kanatlı türü.
Harf alayım.
İstedik bir harf. İki kelimeden oluşuyor cevabımız. B harfi de kritik bir yerden geldi.
Bir tane de harf alayım.
Bir tane daha istedik. on bir saniye kala durdurduk.
Manilerle. Böceği. Ne böceği?
Manilerle gönderilen Uğur böceği.
Uğur böceği.
Annem sana terlik pabuç alacak. Uçtu gitti. Bu da son soru son cevap. İki kelimeden oluşuyor. Yine M, ma diye bitiyor. Buyurun.
Bir firmanın rakip firmaları alt etmek için mallarını raiç bedelin altında satması. beş saniye, dört saniye.
Harf alayım.
Harf istediler.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istediler ve bir saniye kala durdurdular efendim. K harfi gayet güzel yerden.
C-
Raiç bedelin altında satması. Yani raiç bedel on liraysa beş liraya kadar hmm, ürünün nesini, ederini, bedelini, başka fiyat.
Yarı ederini, bedeli, fiyat, fiyat, fiyat kırma.
Fiyat kırma sekiz yüz puan. Oh! Az daha kalbimiz kırılıyordu.
<laughs>
Fiyatı kırdık, rahatladık. sekiz bin dört yüz puan güzel puan efendim.
Tamam, hedefimin üstünde.
Daha güzeli de olurdu.
Tabii.
Sizi bugünün şampiyonu yapar mı acaba?
Bakalım göreceğiz.
Dur bakalım, göreceğiz. Müjde Hanım ne olacağını şu an için bilmiyor. Ama bizim bildiğimiz şey alkışı hak etti.